Biz Atatürkçüyüz de Galatasaray değil dersen olmaz. Yani Galatasaraylılar da Galatasaray Genel Kurulu da çok Atatürkçü bir genel kurul.
Herkes Atatürkçü abi.
Yani herkes Atatürkçüdür. Herkes ülkesini, milletini, bu ülke. Yani bak abi şu Atatürk istismarı ve din istismarından ben bıktım ya. Vallahi bıktım. Bak geçen Can dedi ki bir adam yüzünden Müslüman olacak. <laughs> O Cihat Aslan. Vallahi haklı adam.
Tabii bunun bu konuyla alakalı bir şey değil.
Arkadaş şu. Şimdi bak.
Konuyla alakalı bir şey değil tabii.
Katılıyorsun değil mi? Helal. İşte ben Oktay'ı bundan seviyorum.
Biz hepimiz zaten bu ülkemizin kurucusunu savunuyoruz zaten.
Abi deminden beri bak 3 paragraftır tamamen bir siyaset var. Futbol ilgisi yok, ne alakası var? Şey mi dedi Galatasaray? Biz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e karşıyız falan. Böyle bir saçmalık var.
Kimse olamaz karşı ya.
Ya böyle bir şey.
Kimse olabilir mi ya?
Ya bu nerede bak kardeşim.
Ne istinaden yapılmış yani bir de?
Şu memlekette ben özgürlükçü bir adamım ama Atatürk istismarı ve din istismarını yasaklayan sert maddeler getireceksin ya. Vallahi istiyorum ya. Bundan kim zarar görürse görsün arasında diyeyim. Hangi parti? Bir Atatürk istismarı, bir Müslümanlık istismarı.